Ben hayır.
Ne söylüyor?
Tamam ya. Yansın mı? En çok yangına giden o.
Abi sen öte ne diyorsun? Sen lastik yangını nasıl yanıyor biliyor musun?
Yok biliyorum canım, bilmem mi?
Bölge lastik bölgesi abi.
Size bağlıyım ben. Ne derseniz o. Ben size şu diyen o zaman ben onu.
Daha şu an kabukları yanıyor. Ham maddesi yanmıyor içinde. Şu an kabukları yanıyor.
Bu sıktığımız 6 kilogramlık tüpleri herhalde çatıya bunlar.
Ya tabii canım, aynı şey aracın içindeki işte.
Evet. Evet.
Yani şeyi göstermeye çalıştım orada. Bir yerde yapmıştık.
Evet.
6 kilogramlık tüple söndürülebilecek bir yangını arazözden su sıktılar.
Evet.
Gerek yok, gerek yok yani.
Yani gerek yok.
Onu göstermek için ben tüple sıktım.
Ya o 6 kilogramlık maddenin bile ne kadar etkili olduğunu gösterebilmek.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle. Arazözü sıkmaya gerek yok. Yani arazözde sıkılır ama bu sefer diyecek ki çok su sıkıldığı için söndürüldü denebilir. Ona mahal vermemek için 6 kilogramlık tüple söndürüyoruz.
Özelliği o. Tekrar yanma çünkü ısıyı emdi, soğuk elimize dokunuyoruz.
Bakın hala yanma yok.
Onun tekrar soğuk yakma özelliği yok. Orayı mesela söndürmedik.
O zaman su sadece bunu, orada da herhalde o şekilde söylemiştik.
O oraya kadar, yan yere kadar orada kalır. Oraya hala şimdi ne diyorsanız o.
Su herhangi bir kimyasal madde yapmıyor. Çözeltiyor ve iletilmesini sağlıyor.
Doğru.
Sadece o.
Yüzeyde kabuk var. Yüzeyde kabuk bağlıyor. Soğutma özelliği de var.
Yok yok, sudan bahsediyorum.
Hı. Evet.
Yani çok yüksek sıcaklıkta bir yere sıktığımız zaman, atıyorum 1000 derecenin 1000 santigratın üzerine bir yere sıktığımız zaman su buhar olmaya başladığı zaman ama o madde oraya
Evet. Tamam. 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 Evet.
Fazla.
Bravo. Kapatıyor, bitiriyor işi.
kapat bitiriyor.
Fazla.
Evet.
Taşısın.
Bırak Mustafa Bey, tamam yeterli.
Yani şu anda yine idareci arkadaş
Fena değil müdürüm.
Bakın elle ellenebiliyor. Dikkatinizi çekerim.
saniye geçtikten sonra tekrar yenileyebiliyor.
Bakın elle ellenebiliyor. Lastik bu.
En fazla yanan yer burasıydı. Bakın buraya bile dokunabiliyor.
Fena değil müdürüm, iyi.
Evet, Mustafa Bey uygulamacımız.
Evet.
<laughs> Mustafa Bey.
Süper. Müthiş bir ısı emme gücü var.
Evet, Mustafa Bey teşhisi koydu. Müthiş bir ısıyı emme gücü var diye.
Şimdi tabii köpük bile kullanıyorsanız su geçiriyorsunuz.
Evet. Aynısını yapacağım.
Aynısını yapıyoruz, o kadar.
Tamam.
Başka hiçbir şey değil.
Köpük vanasını kapatıyoruz.
Yani bunu Rod Fire'da da kullansanız aynı.
Demir daha iyi temizlenecek. Temizlenecek yani. Evet.
Çıkıkta da kullansanız mutlaka bir tatlı su geçireceğiz.
Bunda da aynı. Aynen. Aynen.
Bir tur dönecek şey. Aynen aynı.